S M A hastası bebekler yardım bekliyor. Cihazlara bağlı nefes alan bebeklerin aileleri tek dozluk pahalı gen tedavisi için yardım kampanyaları düzenliyor. Tedavi pahalı, zamanları ise çok dar.
Şu an dokuz aylık bir bebek ama ne yazık ki yaşıtları gibi değil.
Makinalara bağlı olmadan öksürüp nefes alamıyor. dokuz aylık Ela bebek S M A tip bir hastası. Ailesi tedavi için istenen miktarın yalnızca yüzde on sekizini tamamlayabildi. Yol uzun ama vakit dar. Tek dozluk gen tedavisi için her geçen saat aleyhlerine.
Zamanımız gittikçe azalıyor. Ela'nın dayanacak gücü kalmadı artık. Biz çocuğumuzu kaybetmek istemiyoruz. Ela'yı hep birlikte yaşatabiliriz. Çocuğumuz cihazlara bağlı kalmasın. Daha fazla kas kaybı yaşamasın. Herkesin desteğine ihtiyacımız var bunun için.
Yurt dışındaki tek dozluk tedavi için iki milyon iki yüz bin dolara ihtiyacı var S M A tip bir hastası bebeklerin. yirmi ila yirmi altı ay arasında bebekler tedaviye ulaşmazsa hastaneler kabul etmiyor. Valilik onayı olmazsa da yardım kampanyaları düzenlenemiyor. Bu zor süreçte ise tek istedikleri bebeklerinin de yaşıtları gibi sağlıklı bir hayata kavuşabilmeleri. Deniz Zöhra'nın ise gen tedavisine ulaşabilmek için yardımlar bir tarafta toplanırken öncelikle rahat bir nefes almasını sağlayacak oksijen ve öksürtme cihazlarına ihtiyacı var.
Bunlar Deniz'in yaşam kalitesini artıracak, daha rahat nefes almasını sağlayacaktır.
Beyazıt, ne yapıyorsun?
Kızını üç yaşında aynı hastalıktan kaybeden polis Şükrü Eser, S M A tip bir hastası oğlu Beyazıt için varını yoğunu ortaya koydu.
Hadi abiye çağır Mira.
Tedavisi için elli altı ildeki emniyet müdürlüklerini gezdi. Kumbaralar, broşürler dağıttı. Gereken parayı topladı ve oğlunu Dubai'deki hastane kabul etti. Beyazıt kadar şanslı olmayan onlarca S M A tip bir hastası bebek var. Tuğkan Uraz gibi. on aylık S M A hastası Tuğkan bebek de tedavi için destek bekliyor.
Gel.